Evet, Bismillah diyerek ikinci bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. Ehemmu meşakili ta'limil haliye. Ehemmu en önemli, meşakili ta'limil haliye şu anki en önemli eğitim problemleri. Şimdi ehemmu meşakili ta'limi şeklinde okudum. Meşakili ta'limi normalde mefail kalıbında olan kelimeler, sigat-ı muntehel cumular yani gayrimunsarıftı. Yani kesra kabul etmezdi. Niye meşakili ta'limi diye okuduk? Yanlış mı okuduk? Evet. Gayrimunsarıf kelimeler tamam. Gayrimunsarıf kelimeler dediğimiz e, bir kelime türü var. Ancak gayrimunsarıflığı bozan şeyler de vardı. Bunlardan birincisi kelimenin eliflam alması. Yani gayrimunsarıf bir kelime eliflam alırsa kesra kabul eder. Yani gayrimunsarıflığı bozulur. Birincisi bu. İkincisi de muzaf muzafın ileyhi ilişkisi içerisinde muzaf konumunda, bak muzafın ileyhi değil. Muzaf konumunda gelirse aynı şekilde neyi bozulur? Gayrimunsarıflığı bozulur. Şu anki en önemli eğitim problemleri. Başlığımız bu. Birincisi neymiş? İzdihamul fusuli dirasiyeti. Ne demek? Ders sınıflarının kalabalıklığı. İzdiham, izdihame, izdihimu. İzdiham Türkçe'de kullanıyoruz değil mi? İzdiham oldu falan filan. Yoğunluk demek. Çokluk. Yani ders sınıflarının kalabalıklığı. Tu'teberul kesafetul aliyetu littullabi fil fusuli vahideten min ebrazil meşakil elleti tuethiru alet ta'lim. Tu'teberu kabul edilir. Naibi failimiz ne? Eşittir tuaddu. Naibi failimiz el kesafetu. Kesafe, kesif kelimesi ne demek? Kesifun. Kesifun yoğun değil mi? Kesifun yoğun. Kesafe yoğunluk. Tu'teberul kesafetu yoğunluk kabul edilir. Nasıl yoğunluk? Bakın sıfatı geldi. El aliyetu yüksek yoğunluk. Yani çok yoğunluk. Ee, neyin çok yoğunluğu? Buradaki lam izafet lamı. Lit tullabi fil fusuli. Sınıflarda öğrencilerin yüksek yoğunluğu, çok kalabalık olmaları yani. Tu'teberu kabul edilir. Ne kabul edilir? Vahideten min. Şuradaki min tu'teberunun değil arkadaşlar. Vahideten min yanlış renklendirmişiz. Vahideten min nokta noktadan biri kabul edilir. Neyden biri kabul edilir? Ebrazil meşakil, en bariz, en öne çıkan, en aşikar. Ebraze bariz kelimesinden geliyor değil mi? En bariz, en aşikar problemlerden biri kabul edilir. Bakın problemler kelimesine yine bir ne getirmişiz? Cümle sıfat getirmişiz. Elleti tuessiru alet ta'lim.
Eğitimi etkileyen diyeceğiz değil mi? Eğitimi etkileyen en bariz, en açık, en aşikar problemlerden biri kabul edilir. Sınıflar, sınıflardaki öğrencilerin yüksek yoğunluğu şeklinde tercüme ediyoruz. İndema yekunu hunake adedun kebirun minet tullabi fil fasli yusbihu mine's-sa'bi alet-ta'lim en yukaddime ta'limen fa'alen ve yulebbi ve yulebbi ihtiyacati kulli talibin. İndema dığında ne olduğunda, indemadan sonra ne gelir? Fiil gelir değil mi? Fiil gelecek ki nokta nokta olduğunda. Ne olduğunda? Yekunu hunake adedun kebirun minet tullab fil fasli. Sınıfta çok sayıda öğrenci olduğunda yusbihu haline gelir. Ne olur? Mines sa'bi. Zor hale gelir. Kime zor hale gelir? Alel muallimi. Hocaya zor hale gelir. Hocaya zor hale gelen şey ne? En yukaddime, sunması zor hale gelir. Ne sunması? Ta'limen faalen, etkili bir eğitim sunması hocaya zorlaşır. Zor hale gelir. Başka ne olur? Buradaki vav'la birlikte yukaddimeye atfediyoruz. Yulebbiye şeklinde okuduk. Niye yulebbiye şeklinde okuduk? Atfetmiş olduğumuz fiilin başında en var. O yüzden o fiili atfettiğimiz için o fiilin öncesinde olanları da aynı şekilde uyguluyoruz. Sanki burada en varmış gibi ve en yulebbiye gibi okuyacağız. Tamam mı? Atfettiğimiz kelimenin başında en var çünkü. Ve en yulebbiye karşılık vermesi. İhtiyacati kulli talibin, her öğrencinin ihtiyacına karşılık vermesi hocaya ne olur? Zor hale gelir. Sınıftaki bu yoğunluk. Hâzâ, bu durum yuessiru selben ala ameliyeti taallumi ve yukallilu min fursati tullabi li müşareketi lil müşareketi ve tefauli. Essera ala, essera ala'yı burada etkilemek dediğimiz zaman, yani nokta noktayı etkilemek dediğimiz zaman essera ala ile kullanırız. Olumsuz yönde etkilemek diyeceğimiz zaman böyle bir kalıbımız var bizim. Yuessiru selben ala. Nokta noktayı olumsuz yönde veya gavurcası negatif yönde etkilemek diyoruz. Hâzâ, bu durum yuessiru etkiler. Nasıl etkiler? Selben, olumsuz, negatif etkiler. Neyi? Ala ameliyeti taallum, öğrenme işlemini olumsuz etkiler ve yukallilu min. Ne demek yukallilu min?
Nokta noktaya.
Nokta noktayı azaltmak. Bakın buradaki mine denden anlamı vermiyoruz değil mi? Buradaki min, yani bir yığ anlamı verdik burada. Yani nokta noktayı azaltır. Yukallilu azaltır. Neyi azaltır? Min fursati tullabi, öğrencilerin fırsatını. Ne fırsatını? Lil muşareketi, katılma fırsatını. Şareke yuşariku muşareketun hangi harfi cerle kullanılır?
Ala.
Şarake, yuşariku eş anlamlısı işterake, yeşteriku. Hangi harfi cer? Mantıken düşündüğünüz zaman ila, değil mi? Nokta noktaya katılmak ama fi, fi harfi ceriyle kullanılır. İşterake fi ma değil. İşterake fi. Nokta noktaya katılmak demek. Bu Y D S'de çıktı diye hatırlıyorum bunu. İşterake fi'yi. Ve çeldiricisi de ila harfi ceriydi. Niye ila harfi ceriydi? Çünkü mantıken düşündüğünüz zaman işterake ila, değil mi? Nokta noktaya katılmak ama öyle değil. İşterake, yeşteriku, iştirakun, iştirak etmek getir, iştirak etmek yani katılmak. Hangi harfi cerle kullanılıyormuş? Fi ile kullanılıyor. Nokta noktaya katılmak demek. Öğrencilerin katılımlarını ve tefaül etkileşim. Tefaale ma'a ile kullanılır işte. Tefaale ma'a nokta nokta ile etkileşime girmek demek. Burada da etkileşim diyeceğiz. Yani öğrencilerin katılma, katılmadan kasıt derse müda- dahil olma değil mi? Katılma ve etkileşim fırsatlarını azaltır şeklinde. Toparlayacağımız zaman ikisini birbirine bağlayacağımızda bu durum eğitim işlemi veya öğrenme işlemini olumsuz etkiler ve öğrencilerin katılım ve etkileşim fırsatlarını azaltır şeklinde tercüme ediyoruz. Birinci problemler, şimdi problemleri sayıyor değil mi? Bak birincisi buymuş. İkincisi naksul mevaridi ta'limiye. Naks yokluk eşittir adem değil mi? Yokluk. Naksul mevaridi ta'lim. Mevarid mevrid kelimesinin çoğulu eşittir mastar yani kaynak. Mevarid çoğulu gelecek. El mevaridi ta'limiye eğitsel kaynakların yokluğu veya azlığı veya bulunmaması diyebiliriz. Niye eğitsel dedik? Et ta'limiye kelimesi talimiyedeki buradaki ya nispet yasından dolayı. Yani eğitim kaynaklarının azlığı veya yokluğu. Güzel bir fiil harfi cer kullanımı önemli. Genellikle sağlık metinlerinde karşımıza çıkar. Tuani el adidu minel medarisi min naqsi min naqsin fil mevaridi mislil kutubi vel echizeti teknolojiye vel edevati ta'limiyetil uhra. Ana min. Ne demek? Ana min. Tevakka'a ummak, de, ummak beklemek demek. Ana min nokta noktadan zorluk çekmeye benziyor. Nokta muzdarip olmak. Ana min acı değil. Nokta noktadan muzdarip sıkıntı çekmek. Acı çekmek değil de sıkıntı çekmek diyebilirsin. Nokta noktadan muzdarip olmak demek. Tuani muzdarip oluyor. Kim?
El adidu minel medaris. Pek çok okul. Neyden muzdaripmiş? Min naksi min naksin fil mevarid, kaynaklardaki azlıktan, kaynaklardaki yokluktan muzdariptir. Şeklinde. Yani bundan başı beladadır gibi de buraya başı beladadır uymuyor da yani bu problemi yaşıyor. Problem yaşıyor aslında. Bundan muzdarip. Ne gibi kaynak yoksullukları? Bunlardan bahsediyor. Misli örneklendirme değil mi? Eşittir Ç gibi. Ne gibi? Mislil kutup, kitaplar, vel ecihizetil elektroniye, elektronik cihazlar, vel edevati ta'limiyetil uhra ve diğer eğitim araçları gibi kaynaklarda yokluktan muzdariptir pek çok okul. Özgeyi başa alacağız. Pek çok okul şunlardan şunlar, şunlar şunlar gibi eğitim şey kaynaklardaki azlıktan, yokluktan muzdariptir diyeceğiz. Niye misli? Çünkü el mevarid kelimesi mecrur ya. Örneklendirmiş olduğu şeyin şey e, harekesini alacak, irabını alacak yani. Buradaki örneklendirdiği şey ne? Mevarid kelimesi. Mevarid kelimesi nasıl gelmiş? Mecrur gelmiş. O yüzden misli diyeceğiz. Eğer mevarid kelimesinin başında harfi cer olmasaydı, örnek veriyorum, mevaridu deseydik, el mevaridu deseydik, mislu diyecektik. Tamam. Hâzâ yec'alu ta'lîme ekalle fa'aliyeten ve hadde yahuddu ve yahuddu min imkaniyeti tullâbi litta'allum. Hâzâ bu durum, yani bu eksiklik ne yapıyormuş? Yec'alu haline getiriyor, kılıyor. Neyi? İki mef'ul alıyor biliyorsunuz. Et-ta'lime eğitimi ne haline getiriyor? Ekalle faaleten daha az etkili hale getiriyor. Yani daha etkisiz hale getiriyor değil, daha az etkili. Etkili ama daha az etkili hale getiriyor. Bir, iki, başka ne yapıyormuş? Yahuddu'yu buraya atfediyoruz. Ve yahuddu, hadde yahuddu değil mi ya? Bir garip geldi bana. Hadde yahuddu min. Bak buradaki min dendan demiyoruz. Nokta noktayı belirlemek. Ve yahuddu min sınırlamak daha doğrusu. Ve yahuddu min nokta noktayı sınırlıyor. Neyi sınırlıyor? İmkaniyeti tullâbi taallum, öğrencilerin eğitim imkanlarını sınırlıyor. Bituru, biturukin hadisetin ve mutatavviratin, e, modern ve gelişmiş, ilerlemiş yöntemlerle öğ- e, öğrenme imkanları. Toparlıyorum tekrar. Bu durum eğitimi daha az etkili kılıyor ve öğrencilerin modern ve gelişmiş yöntemlerle öğrenmelerini, öğrenme imkanlarını sınırlıyor, kısıtlıyor şeklinde tercüme ettik.
Biduni mevaride kafiyetin yusbihu mines-sa'bi tevfiru bi'etin ta'limiyetin tefa'uliyetin tulebbi ihtiyacatil karnil hadi vel işrin. Güzel. Biduni mevaride kafiyetin, bak burada isim tamlaması olmadığı için bozulmamış mevarid kelimesinin gayrimunsarıflığı. Kafiye mevarid kelimesinin neyi? Sıfatı. O yüzden e, burada biduni'den sonra kelimenin mecrur gelmesi lazım. Mevaride kelimesi gayrimunsarıf olduğu için bize, bize mecrurluğunu fethayla göstermiş. O yüzden mevaride diyerek okudum. Kaynakların yokluğu, yokluğuyla birlikte. Buradaki bi birlikteyi getirecek. Kaynakların, şey, yeteri kaynakların, bir ka, e, kafiyetin ifadesi yeterli değil mi? Yeterli kaynaksızlık. Yeterli kaynaksızlık da saçma oldu. Heh, kaynakların yetersizliği yusbihu mines-sa'bi zor hale getiriyor. Neyi zor hale getiriyor? Tevfiru bi'etin ta'limiyetin. Tevfir veffara yuveffiru hangi harfi cerle kullanılır? Li. Nokta noktaya nokta noktayı sağlamak demek. Tevfi e, minessabi tevfiru bi'etin ta'limiyetin eğitim ortamını sağlamayı zorlaştırıyor, zor hale getiriyor. Nasıl eğitim ortamı? Bi'etin kelimesinin cümle sıfatı gelecek. Tulebbi ihtiyacatil karnil hadi. Bak bu cümle sıfat cümlesi. Başında herhangi bir ismi mevsul falan yok. Niye? Getiremeyiz. Çünkü nitelediğimiz kelime ne? Nekra bir kelime. O yüzden ismi mevsul getiremiyoruz. Şu cümleyi bir okuyalım. Lebba yulebbiye ne demiştik? Karşılamak demiştik değil mi? Karşılık vermek daha doğrusu. Tulebbi ihtiyacatil karnil hadi vel eşrin. yirmi birinci karn boynuz demek biliyorsunuz. yüz yıl diyeceğiz burada. Eşittir asır yani. Ee, yirmi birinci yüzyılın ihtiyaçlarını karşılamayan, sıfatlaştıracağız ya, karşılamayan, ee, karşılamayan niye dedik? Karşılayan etkili eğitim ortamını sağlamayı zor hale getiriyor. Ne? Kaynaklardaki yetersiz, şey, yeteri kaynaksızlık mı? Ne demiştik? Kaynakların yetersizliği. Evet. Kafa Türkçe çalışınca böyle oluyor. Anlaşıldı mı burada? Anlaşılmayan bir şey var mı? Geçtik. Üçüncü problemimiz. Kılletul muallimin el müehhilin. Evet.
Biduni mavaride dedik ya.
Evet.
Mavaride Ne oluyor?
Muzafın ileyh oluyor. Muzafın ileyh de biliyorsunuz bozulmuyor gayrimusarriflik. Muzaf olmadığı için muzafın ileyh'te problem yok. Gayrimusarriflik devam ediyor. Kafiye de onun sıfatı mecrur gelmiş. Niye mecrur gelmiş? Çünkü mevarit kelimesinin konumu mecrurluktur.
Yani muzaf müileyh konumundaysa bile yine aynı.
Bozulmaz. Tabi tabi gayrimusarriflik bozulmuyor. Gayrimusarrifliğin bozulduğu iki yer vardı. Elif lam ve muzaf muzafın ileyhi ilişkisinde muzaf olursa. Burada muzafın ileyh olduğu için bozulmuyor. Üçüncü problem kılletul muallimin el müehhilin. Kılle azlık. Kıllet diyoruz ya. Kesre bunun zıt anlamlısı da çokluk kesrede. Kılletul muallimin el müehhil. Müehhil ehil demek. Türkçedeki yani ehil hocaların, ehil öğretmenlerin azlığı. Yahtacu nizamu ta'lim ila muallimin, muderribin ve müehhilin yetemette'une bi maharati tedrisin aliyetin. Lakin velakin velakinne fi ba'dil manatık yu'ani en-nizamu min naqsin fil muallimin el mehra mimma yu'ethiru ala cevdeti ta'lim. İhtaca ila ne demekti? Nokta noktaya ihtiyaç duymak. İhtiyaç duyan kim? Nizamu ta'lim. Eğitim sistemi ihtiyaç duyuyor. Neye ihtiyaç duyuyor? İla muallimin, muderribin, müehhilin. Birinci sıfat. İkinci sıfat. Üçüncü sıfat nasıl gelmiş? Sıkıntılı gelmiş. Cümle olarak karşımıza gelmiş. Nereden anladık cümle sıfat olduğunu? Pat diye gelmiş çünkü, değil mi? Yani arada ne virgül, ne nokta, ne e, bağlaç, ne atıfa, hiçbir şey pat diye gelmiş. Bir bit yeniği var diyoruz. Sıfat cümlesi diyoruz buna. Önce sıfat cümlesini bir okuyalım. Temetta'a bi. Ne demek? İngilizce'deki enjoy kelimesini biliyor musunuz? Enteresandır, enjoy ile aynı kullanım. Enjoy da İngilizce'de sahip olmak anlamı da var. Eğlenmek anlamı da var. Değil mi? Temetta'a da mut'a buradan geliyor, eğlence. Temetta'a da bi ile kullanılır. Nokta noktaya sahip olmak, nokta noktanın tadını çıkartmak, nokta nokta ile eğlenmek anlamlarına gelir. İkisinin iki anlamı da sıkça kullanılır ama bu tip metinlerde e, sahip olma anlamını daha fazla görürüz. Yetemette'une bi nokta noktaya sahip oluyorlar. Neye sahip oluyorlar? Maharati tedrisin aliyetin, yüksek öğretme becerilerine, yüksek öğretme becerilerine sahip olan diye biz sıfatlaştıracağız. Önce özneyi başa alalım. Eğitim sistemi Muderrip yani tecrübeli değil de eğitilmiş yani ya. Ne denir ona?
Eğitim.
Eğitilmiş değil. Bu adamın sıfatı eğitmesi. Nasıl sıfatlaştıracağız bunu? Eğitimci, eğitimci, eğitmen. Eğitimci, eğitmen. Eğitimci ifadesi daha uygun. Eğitimci, ehil ve yüksek öğretme becerilerine sahip öğretmenlere ihtiyaç duyuyor şeklinde tercüme ediyoruz. Velakin, velakin ne zaman velakin diye okuyorum, ne zaman velakin ne diye okuyorum. Velakin ifadesinden sonra gelen kelime fiilse velakin olarak sükunlu okuyorum. Ondan sonra gelen kelime isimse velakinne diye okuyorum. Velakinne ancak fi ba'dil menatik bazı bölgelerde yu'ani en-nizam ana min nokta noktadan muzdarip olmak, nokta noktanın sıkıntısını çekmek demiştik. Yu'ani bazı bölgelerde yu'ani sıkıntı çekiyor. Kim? En-nizamu sistem. Eğitim sisteminden bahsediyor. Neyden sıkıntı çekiyormuş? Min naksin fil muallimin el mehara. Mehara kelimesi mahir kelimesinin çoğulu. Mahirin yani becerikli veya yetenekli diyelim buna. Yetenekli öğretmenle öğretmen yokluğundan sıkıntı çekiyor. Muzdariptir veya. Bazı bölgeler e, yani bazı bölgelerde sistem yani eğitim sistemi yetenekli öğretmenlerin yokluğundan muzdariptir veya yokluğundan sıkıntı çekmektedir. Mimma ki bu da el emru ellezî mimma ki bu da yüessiru ala, bak sonucunu bildiriyor değil mi? Bak bundan sıkıntı çekiyor. Mimma ki bu da ki bu durum da yüessiru ala cevdeti ta'lim yüessiru ala nokta noktayı etkiliyor. Neyi etkiliyor? Cevdeti ta'lim, cevde kalite, et ta'lim eğitim, yani eğitimin kalitesini etkiliyor. Selbiyen diyebiliriz değil mi mesela? Olumsuz yönde etkiliyor diye. El muallimu huve esasul ameliyetil ameliyeti ta'limiyeti. El muallim hoca huve. Bu tür girişler bize birini tanıtıyor, tamam mı? İsim cümlesi artı orada bir damiru şe'n mi diyoruz buna?
Kilo.
Yani hoca şudur, hocayı tanımlıyor. Öğretmen nedir? Esasul ameliyeti talimiye, eğitim işleminin veya öğretim diyebiliriz. Güzel. Öğretim işleminin esasıdır. Yani temelidir. Buna yapı taşı diyebilirsiniz. Yapı taşıdır. Böyle hani fantastik anlamlar söyleyebilirsiniz. Ve gıyabuhu, yani ve gıyabul muallim. Buradaki hu zamiri muallime gidecek. Ve gıyabuhu hocanın, öğretmenin yokluğu. Ev ademu kifaetihi. Adem yine yokluk demek, kifayet Güzel. Yetersizliği. Yani aynen yetersizliği, hocanın yokluğu veya onun yetersizliği yuessiru bi şeklin mübaşir. Bir şeklin mübaşir direkt olarak. Direkt olarak etkiliyor. Neyi etkiliyor? Ala'dan sonra gelecek. Ala musteva et-tullabi. Öğrencilerin seviyesini direkt olarak etkiliyor. Ne? Öğretmenin yokluğu veya kifayetsizliği. Kifayetsizliği Türkçe'de kullanırız değil mi? Yani yetersizliği diyoruz arkadaşlar. Burada var mı anlaşılmayan veya sormak istediğiniz bir şey? Evet.
Tam olarak.
Gıyap, gaib diyoruz ya. Gayip ne demek? Gayip zamir. Yani burada olmayan. Gıyap onun bulunmama işi. Mesela yoklamaya Arapçada ne diyoruz? Yoklamaya varakatul, varakatul gıyab ne demek? Yoklama kağıdı. Yani onun yokluğu demek. Gıyabul muallim. Oradaki hu da muallime gidecek. Gıyabul muallim ev ademu kifayetihi.